Sırada dünya haritası üzerine en çok soru çıkan bölgelerdeyiz. İlk olarak Kanada A B D sınırıyla başlayalım. Kanada A B D sınırı sevgili arkadaşlar, Kuzey Amerika kıtasının kuzeydoğu kısmını kaplayan bir bölgede yer alıyor kendisi. Bu bölge üzerinde söyleyeceğimiz en önemli husus tabii ki bu bölgenin nüfus yoğunluğunun fazla olmasının sanayi ve hizmet faaliyetlerinin de çok yaygın olmasından ileri geldi. Ve aynı zamanda dikkat ediniz, sanayi faaliyetlerinin, teknolojik imkanların bu kadar gelişmiş olması insanın doğaya etkisinin de son derece fazla olmasına yol açmış. Şimdi bazı sorulardan hatırlarsınız. Yine bir dünya haritası verir, çeşitli alanları numaralandırır ve şu soruyu sorar. İşte numaralandırılmış alanlardan hangisinin insanın doğaya etkisi daha fazladır diye. İşte bu tip ortamlarda neyi arıyoruz arkadaşım? Teknolojisi, ekonomisi gelişmiş ülkeler arıyoruz ki Kanada A B D sınırı buna en çok uyan bölgeler arasında dünya üzerinde, tamam mı? Çok güzel. Kanada A B D sınırı bu şekilde. Gelelim Amazon Havzası kısmına. Amazon Havzası biliyoruz ki Güney Yarımküre'de ekvatoral iklim kuşağında görülen bir alan. Bu alan dünyadaki en sık orman örtüsüne sahip noktalardan birisi. Ayrıca bu bölgede biyoçeşitlilik son derece fazla. Çünkü iklim buna çok uygun. Ayrıca sıcaklık farkı çok az. Bu sebeple yani hem yağış var hem sıcaklık var. Tabii ki kimyasal parçalanma da son derece yüksek. Çok sık geniş yapraklı ağaçlar dedik. Bu yap- yapraklı ağaçlar, dikkat ediniz, hiçbir zaman yapraklarını dökmüyordu bu ağaçların yaprakları. Çünkü bu iklim tipinde ne bir soğuk mevsim vardı ne de kurak bir mevsim vardı bu sebeple. Şimdi burası seyrek nüfuslu bir bölge. Neden? Çünkü çok sık orman örtüsü var. Ayrıca iklim koşulları, yani sıcaklık, nem ve yağış koşulları yine yaşama çok uygun değil. Bu yüzden buralarda insanlar pek yok. Ha, illa varsa da daha çok yüksek kesimleri tercih ediyorlar. Gelelim bir diğer önemli noktamıza, Sahra Çölü'ne. Afrika'nın kuzeyini neredeyse komple kaplayan dünyanın en büyük çölü Sahra Çölü. Sahra Çölü nem azlığından dolayı günlük sıcaklık farkının çok fazla olduğu bir yer. Bakınız, bunu unutmayınız. Dikkat ediniz. Bu günlük sıcaklık farkının bu derecede fazla olması çöllerde fiziksel parçalanmayı da son derece şiddetli kılıyor. Kimyasal ayrışma ekvatoral bölgedeydi. Ama çölde fiziksel ayrışma var. Fiziksel ayrışmada sıcaklığın o farkının etkisiyle kayaçların parçalanması arkadaşım. Bu bölgede e, kurakçıl otlar ve kaktüs çok yaygın. Özellikle kaktüs çok yaygın değil mi? Kurakçıl otlar da kök sistemleri çok gelişmiş bitkilerdi. Niye? Çünkü bu bölgede yaşayan bitkiler yer yere, yere yakın kısımda suyu bulamadığı için ne yapıyor? Köklerini yerin çok derinliklerine kadar indirmek durumunda kalıyor. Çünkü suya ulaşmak zorunda hayatın devamı için. Seyrek nüfus dedik çünkü sıcaklık, yağış azlığı buna hiç uygun değil insan yaşamı için. Gelelim Batı Avrupa'ya. Nüfus yoğunluğu oldukça fazla. Niye? Çünkü yine sanayi ve hizmet faaliyetleri yaygın. Neresi gibi? Çarpı attığımız Kanada A B D hattı gibi arkadaşım. Burada sanayi faaliyetleri oldukça yüksek, hizmet sektörü oldukça fazla. Yine dikkat ediniz, aynı Madde karşımıza çıkıyor. İnsanın doğaya etkisi son derece fazla arkadaşım Batı Avrupa'da. Niye? Çünkü teknoloji oldukça gelişmiş. Ve özellikle Atlas Okyanusu'na kıyısı olan bölgelerde ılıman okyanusal iklim yine karşımıza çıkıyor. Bunu unutma. Gulf Stream sıcak su akıntısının etkisi bu bölgede kendini şiddetli bir şekilde hissettiriyor. Bir diğer önemli noktamız Hindistan. Hindistan en kalabalık ülke konumunda şu anda değil mi? Çin'i geçti. Nüfus yoğunluğu çok fazla. Muson iklimi insan yaşamı için fena değil. Uygun denilebilecek bir iklim. Çünkü sıcak iklim olmasına rağmen en azından ekvatoral iklim gibi çok bunaltıcı bir hava en azından yılın bazı dönemlerinde yok. Ayrıca bu dönem bu iklim tipi en yağışlı iklim. Bu sebeple birçok tarım ürünü yetiştirilebiliyor. Ayrıca bu tarım ürünlerinde yılda birden fazla ürün alma da mümkün. Çünkü hem sıcaklık var hem de yağış var arkadaşlar. Burada ön, öne çıkan tarım ürünleri pirinç, çay e, gibi önemli tarım ürünleri. Ayrıca işte kauçuğu söyleyebiliriz. Ayrıca buğdayı söyleyebiliriz. İşte e, kış ayları kurak geçtiği yerlerde. Ayrıca sel taşkın afeti de son derece yaygın e, Hindistan ve çevresinde. Gelelim Çin'in doğusuna. Çin'in doğusu sevgili arkadaşım en kalabalık ülkelerden. Şu anda ikinci konumda Çin. Ee, Çin'in hani ülke sınırlarını düşündüğümüzde doğusu çok kalabalık. Batı kesimleri ve orta kesimleri boş denilebilecek kadar nüfus yoğunluğu seyrek arkadaşım. Niye? Çünkü sanayi faaliyetleri ülkenin doğusunda yoğunlaşmış. Çünkü okyanusa kıyısı olduğu için. Şimdi burada da tıpkı Kanada A B D, tıpkı Batı Avrupa gibi insanın doğa etkisi son derece yüksek. Ve ayrıca son yıllarda yaptığı, Çin'in son yıllarda yaptığı sanayi atılımı doğaya en fazla karbondioksit salan ülke konumunda olmasına yol açmış Çin'in. Tamam mı? Çin'in özellikle okyanusa kıyısı olan kesimlerinin muson iklimini görüyoruz. Yani Çin'in doğusunda ortasına doğru gittim mi karasal, biraz daha böyle ortaya doğru yaklaştığımız, sına doğru gittiğimizde çöl iklimiyle karşı karşıya gelebiliyoruz. Gelelim Endonezya. Endonezya nüfus yoğunluğunun fazla olduğu ülkelerden birisi. Ekvatoral iklim yine burada hakim, yağmur ormanları ve burada önemli olan bir husus var. Deprem ve volkanik faaliyetler çok şiddetli. Biliyoruz ki Çin, e, Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'nda sekiz nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti değil mi? Geçtim yani bugün. Yani bu sabah düştü haberlere. İşte bu fay hattının uzantısı buradan da geçiyor arkadaşım. Ve bu yüzden de burada yine çok şiddetli depremler ve volkanik faaliyetler kendini gösterebiliyor. Gelelim Avustralya'nın ortasına. Avustralya'nın ortası sevgili arkadaşım yine ÖSYM'nin çok sevdiği bir nokta. Niye çok sevdiği bir nokta? Çünkü çöl iklimi var burada. Çöl iklimini ÖSYM çok seviyor arkadaşım. Ve en çok kullandığı yer çöl iklimi bazında Orta Asya'dır. Ee, Sahra Çölü'dür ve Avustralya'nın ortasıdır. Şimdi Orta Avustralya'da çöl iklimi yaygın dedik. Çünkü e, hani yüksek basınç alanı daimi olarak e, haliyle Sahra Çölü gibi nüfus seyrek Avustralya'nın ortasında. Fiziksel ayrışma çok fazla. Yine kaktüs, kurakçıl bitkiler burada da kendini gösteriyor sevgili arkadaşım. Tamam mı? Benim en çok soru çıkan bölgelerle ilgili temel özelliklerle anlatacağım bunlar. Şimdi gelin bu e, haritayla ilgili birkaç tane soru çözelim.
Yukarıda verilen dünya haritası üzerine işaretli alanların hangisinde insanın doğaya etkisi daha sınırlıdır demiş. Dikkat, daha sınırlı. Yani teknoloji gelişmeyecek. Ekonomi pek gelişmemiş yer arıyoruz. dört Japonya, iki Batı Avrupa, beş A B D'yi temsil ediyor. Çok hani insanın doğaya etkisi çok fazla. üç Avustralya tabii ki hani e, sanayileşmiş bölgeler kadar olmasa da yine de insanın doğa etkisi fazla. E, tabii ki nereye göre fazla? Gine Körfezi kıyılarını işaret eden bir numaraya göre, Nijerya'nın olduğu yere göre oldukça tabii ki e, ekonomisi gelişmiş durumda Avustralya'nın. Haliyle benim bu sorudaki cevabım A oldu. Yukarıda verilen dünya haritası üzerine işaretli alanların hangisinde günlük sıcaklık farklarının fazla olması fiziksel yani mekanik parçalanmanın şiddetli bir şekilde görülmesine neden olmuştur diyor. Şimdi hatırla haritadaki bilgileri. Sahra çölünü hatırla. Orta Asya'yı hatırla. Avustralya'nın ortasını hatırla. Hep ne dedim? Fiziksel ayrışma çöllerde fazla dedim. O zaman bu soru bana şunu sormuyor mu? Bu haritada numaralandırılmış yerlerden hangisi çöl bölgesidir? Veya hangisinde çöl iklimi görülür diye bir soru değil mi bu? Evet, aynısı. Tıpkısının aynısı. O zaman bakınız çok belli. Kabak gibi ben buradayım diyor. dört numaralı Sahra çölümüz buradaki cevabımız oluyor. Devam edelim. Yukarıda verilen dünya haritası üzerine işaretlenen alanların hangisinde yüksek teknolojik imkanlar çerçevesinde insanın doğaya etkisi daha fazladır diye sormuş. Daha fazla. İnsan doğaya daha fazla etki yapacak. Tabii ki bu içi açısından düşündüğümüzde ekonomisi daha gelişmiş bir yer arıyorum. Burada ben üç numaralı Japonya'yı görüyorum. Bir Hindistan çok kalabalık ama teknoloji o kadar fazla olmadığı için doğa, insanın doğaya etkisi sınırlı diyebiliriz. En azından Japonya'ya göre. Tamam mı? Güzel. Devam edelim bir diğer sorumuza. Yukarıda verilen dünya haritası üzerine işaretli alanların hangisinde yıllık toplam yağış miktarı çok fazla olmasına rağmen düzensiz bir yağış rejimine sahiptir diyor. Bak güzel bir soru. İlginç ve e, nasıl diyelim kafa karıştırıcı, çeldirici bir soru. Hem miktar çok fazla olacak hem de bu yağış rejimi düzensiz. Yani yılın belli dönemlerinde yağış miktarı çok az, belli dönemlerinde çok fazla olacak. Yani aradaki fark çok yüksek olacak diyor. Şimdi düşündüğümüzde mesela dört numara neresi? Ekvatoral, e, ılıman okyanusal iklim, yağış rejimi düzenli. beş ekvatoral, bir ekvatoral, üç ekvatoral. Bu beş, bir ve üç yağış rejimi düzenli yerler. Haliyle miktar fazla olmasına rağmen benim bu tanımıma sorudaki benden istenene uymuyor. Ama dikkat, iki numaraya biraz önce bahsettik Hindistan çevresinde. Muson iklimi var dedik. Muson iklimi demek yazları yağışlı, kışları kurak demek. Haliyle yağış rejimi düzensiz demek. Tamam mı arkadaşım? E, tabii ki yıllık yağış miktarı da en fazla olan iklim tipi burası. Burası Assam eyaleti on iki bin milimetrenin üzerine yağış alıyor. Bizim Rize'nin tam altı katı arkadaşım. Bizim Rize yılda iki bin milimetre ve üstünde yağış alıyor. Burası on iki bin milimetrenin üzerine yağış alıyor. Haliyle çok yağışlı ama yağış rejimi düzensiz. İşte maalesef ki bu yüzden, yani yıl içine dengeli alsa bu yağışı, Belki bu kadar sel afeti yaşanmaz burada. İşte sel afetinin yaşanmasının bir sebebi de bu bölgenin çok nasıl diyelim yağış rejiminin düzensiz olması. Yukarıda verilen dünya haritası üzerinde işaretli alanların hangisi sanayi devriminin başladığı yerleri göstermektedir? Hmm. Sanayi devrimi. Nerede başladı sanayi devrimi? İngiltere'de değil mi? İngiltere sanayi devriminin başlangıç noktası. İngiltere'nin sanayi devriminin başlamasına yol açan enerji kaynağı neydi? Kömürdü değil mi? Yani onun ateşleyici gücü. O yüzden ben cevaba ne diyeceğim? dört diyeceğim. İlk sanayi şehrimiz neydi? Hadi ekstra olsun. Manchester ya da Manchester değil mi? Güzel. Bu da eşit ağırlıkçılar için bilmesi gereken bir bilgi. Yukarıda verilen dünya haritası üzerine işaretli alanların hangisi yoğun bitki örtüsüne sahip olmasından dolayı seyrek nüfusludur demiş. Yoğun bitki örtüsü ve bunun sonucunda seyrek nüfus. Bak dikkat et. Sana direkt neresi seyrek nüfusludur diye sormuyor. Seyrek nüfuslu olmasının sebebi bitki örtüsünün yoğun olmasıdır diyor. Şimdi bak bire dikkat et. bir seyrek mi? Seyrek. Ama niye seyrek? Çöl. dört seyrek mi? Seyrek. Niye seyrek? Çünkü çöl. üç seyrek mi? Seyrek. Niye seyrek? Çünkü çöl. beş seyrek mi? Seyrek. Niye seyrek? Çünkü soğuk. Ama iki seyrek mi? Evet, o da seyrek. Ama işte biraz önce bahsettiğimiz Amazon Havzası bilgisi bitki örtüsünün çok sık ve gür olmasından dolayı nüfus yoğunluğunun seyrek olduğunu bize söylüyordu. Bu yüzden yanıtım Bursa oldu. Yukarıda verilen dünya haritası üzerine işaretli alanların hangisinin nüfus yoğunluğunun fazla olmasının sebebi sanayi ve hizmet faaliyetlerinin çok gelişmiş olmasıdır diye sormuş. Sanayi ve hizmet faaliyetleri nerede gelişmiş bak dünya üzerinde? Bak iyi dinle burayı. Çarpı attığım Kanada, A B D'de değil mi? Avrupa'nın batısında, Japonya'da ve Çin'de arkadaşım. Bu alanlar sanayinin çok fazla olduğu yerler ve ayrıca bu alanlar insanın doğaya çok büyük etkiler yaptığı yerler. Çevreye zarar verdiği, hava kirliliği, su kirliliği gibi olayların yaş- daha fazla yaşandığı yerler. Sorumuz özelinde buradaki cevabımız Ceyhan üç oluyor arkadaşım.